Bismillahirrahmanirrahim. Dedik külli ya zatidir ya aradidir. Şimdi aradi söylüyor. Vel külliyu imma aradiyun. Aradi nedir? Ve huvellezî yekûnu multebisen bi hilafi. Yani ba, ba şeye hamletti. Mülabesete hamletti. Yani bazı nüshalarda zaten mütelebbisendir. Tamam. Yani o zaman, o zaman aradi nedir? Yani yani mütelebbisen bi hilafi ey hilafi zati. Yani zati gibi olmayandır. Tamam. Yani o zaman nedir? Vellezî yahrucu hakikati. Elhamdülillah ya Rabbi. Hedikumullah. Vellezî yahrucu hakikati cüziyatı. Yani kendi cüziyatlarının, cüz'ilerinin hakikatinin dışındadır.
Evet.
Mesela dahik binisbetiyle insan. Dahik'in cüz'ileri nedir? Zeyd'dir, Amr'dir, Bekir'dir. Hakikatleri nedir? Hayvanın natıktır. Dahik yok içinde. Yani kendi cüz'ilerin hakikatinde yok. Ama e, zaten ama onunla şeydir, ona, ona hastır. O yani has, e, hassa hasedir zaten. Amsa aradi amdır.
Evet.
Anlaşıldı mı? Bak mesela e, hakikat cüziyatihi. Burada beşte Seyda demiş ve lezî yahrucu hakikat cüziyatihi ey la huvellezî la yedhulu. Bak bu hariçtir kesin. Yani demedi mesela burada demedi dahil değildir. E dahil değildir. Anlaşıldı mı? E şey de dahil değildir. Yani e, ne de dahil değildir.
No.
Yani hariç de değildir, dahil de değildir. Ama bu hariçtir. Mesela deseydi, deseydi burada aradi nedir? Vellezî la yedhulu fi hakikati cüziyati. O zaman da girerdi. O da la yedhuludur. Ama ya la huvellezî yahrucu hakikati cüziyati dediğinde şey çıkıyor. Ne çıkıyor? Çünkü ne hariç de değildir. Anlaşılıyor mu? Bak ve illa dekhle fiha ne'u ve la kaile bikûne araden. Kimse nev'a aradi dememiş. Bel huve imma zatiyun ev vasitetun alel khilafi fi zalike. Nev ya zatidir ya vasitedir. Yani bizim bu kitaba göre vasıta olmaz. Çünkü bizim bu kitap zati taksim ederken nev'i de zatın içine almış. Dolayısıyla zati kabul etmiş. Anlaşıldı mı? Ama bazıları zati, nev'i zatın içine şey etmemiş. Yani demiş ne aradi değildir çünkü aracı haricdir. Zati değildir çünkü zati dahildir. E bu ne hariçtir ne dahildir. O zaman bu vasıtedir. Ama biz dedik burada, biz dedik daha önceki derste buradaki taksime göre yani zati taksim ederken cins, fasl, dev dediğine göre o zaman zatın altına girmesi gerekir. Biz de onun için zati tanımlarken vellezî zati ma yedhulu fi hakikati yani ma la yahrucu demiştik. Mefhum?
Evet.
Ama aradi zaten hariçtir. Aradi zaten zatiye karşı kullanılır. Hariçtir, normaldir. Mefhum?
Evet.
Bak diyor ve kullu ma aradi vellezî yekûnu mütelebisen ey ey hilâfi zatiye ve vellezî yahrucu hakikati zati. Keddahik binisbetil insan. Fe innehu haricun hakikatil insan.
Anlaşıldı mı? Mesela insan hakikatin dışındadır. Tamam. Ee, şimdi, yani şimdi burada nev'in hakikatiyle şey insan hakikati cüz'ilerin hakikati birdir ha. He? Huvellezî yehrucu huvellezî yehrucu hakikat cüziyatı deyince bak mesela e, dahik insan insan için. İnsanın hakikatini mesela e, dahik insanın aslında fertleri için. İnsan fert mesela yani cüz'ileri nedir? Dahikin cüz'ileri ise insan bir küllidir. Cüz'i yani bu kendisi dahik kedahik insan ila efradil insan. İla efradil insan. Fe innehu dahik haricun hakikatil insan yani hakikati efradil insan. Bu manada anlayacağız. Mefhum? He? Mesela Zeyd nedir? Dahikin cüz'ileri nedir? İnsan fertleri. Yani Zeyd, Amr, Bekir. Hakikatleri nedir? Hayvanı natıktır. Dahik değil. Daha hariçtir. Mefhum? Bunu dikkatimi çekti. Hmm. Bak المراد insan ma'hud kezeyd. Ev cüziyatıl insan kezeyd amr. İkisi bu, ikincisi bu da doğrudur. Yani cüziyatlardır. Yani efrad insandır. Seyda niye karışmamış? Seyda karşı bir şeydir. Ha. Ey la huvellezî la yedhul. Seyda onu söylemiş. Seyda karışmamış velhasıl. Yani bu, bu böyle anlaşılacak. Zaten bu bir de işaret etmiş bu. Bu nedir? He, Telif İsmail İ'dat Mesut Danış bilmiyorum kim. Velhasıl bu biraz işaret etmiş. Tamam. Ben demiş mesela ya mesela insanı mahud yani insanı mahud dediğin zaman bir fert al, al, al- alınmış olur zaten. Yani Zeyd gibi olur. Ama aslında ilel insan efrad insandır. Yani o problem kalmaz o zaman. Tamam. Buna da bir bakalım eğer bir şey varsa.
Ne o hakikati cüz'iyat mi i'tirazat mı nasıl?
Şey.
وحقيقة جزئياته كضاحك بالنسبة إلى الإنسان جزئيات إنسان zaten.
E tamam yani efrad insanı zaten cüz'iyatı ile insan, yani ins- insana diyor ve diyor fe innehu haricun hakikatil insan.
İnsan
Diye o da diyeceksen haricun hakikati efrad insan yani.
Evet.
El-muradu insan bak el-muradu insan ma'hud kezeyd. Ev cüz'iyat insan kezeyd amr. Dediğim gibi diyor yani. Tamam yani ama mahud mahud bana biraz şey geldi, biraz uzak geliyor. Tamam. Kedahki nispeten insan efrad insan yani ile cüz'iyat insan. E zaten öyle öyle olunca problem yok. Çünkü zaten tarif ederken de bir yani yahrucen hakikat cüz'iyatı. E burada insan cüz'i değildir, küllidir. Yani efradları düşünülecek. Mefhum? Öyle söylüyorlar. Size karışmamış. Ve yine o, o iki, bu iki haşiye de şey etmiş, değinmiş.
وقد عرفت آنفا, daha demin anladın, biraz önce anladın. Enne zatiye münhasirun fi telafeti, zati üç şeyle sınırlı olduğu. Yani nev, fasıl, e, cins. مع وجه الحصر, hasr vecini de anladın. Çünkü dedi eğer ve hasr veci dedi eğer yedhul makun ala kethine muhtelifine bil hak dun bil aded dun şey la yemna'u nefsu ma'a şirketi fakat he, daha önce tarifi söyledi. Söyleyin. Dedi eğer mesela şey etti ya, bir, bir şey yaptı. Yani e, üçünü alttan koymak için bak burada bak. Bak. Fel küllü iman yekûn nefse mahiyeti ma tatmel efrat ev dahilen fi ev harican bu. Anlaşıldı mı? Ya aynısı olacak, kendi efratların mahiyetinin aynısı olacak, o nev'tür. Ya dahil olacak, dahil olacak ya da haric olacak. Dahil olan da ya şey olacak, ya e, ortak payda olacak, başka bir nev'le beraber düşünülecek cinstir. Ya ortak paydası değil zaten dahil olacak, fasıldır. O harici olan da zaten arattır. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani o ona, ona işaret ediyor. Ne dedi şimdi? Nereye geldik? Ha. Dedi vakat arafta enne zati münhasır fi selâfeti. Üçte münhasır. Yani cins, fes, nev. Ma'vecil hasır. Hasır veci de söyledi. Anlaşıldı mı? Çünkü e, ya dahil olacak ya da, da, yani ya kendi şeylerin tümü veci hasır odur, delildir yani.
Evet.
Ya tümü olacak, o nev'tir. Ya kendi efratlarının e, hakikaten altında olacak. Altında olduğu zaman ya o başka bir cinsle, başka bir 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 nev ile şey olacak, ortak payda olacak, o cinstir. Ya da başka bir nevle sadece bir nev, nev'in bir parçası olacak, o da fasıldır. Yani natık gibi. Mefhum?
Evet.
Veleke fi vec, biz öyle bir hasır vecini söyledik. Diyor veleke fi vecil inhisar vecun ahar. Bu inhisar veci başka bir vecih de söyleyebilirsin burada. Anlaşıldı mı? Hmm.
Evet.
Evet. Anifen bak. Tekin yani قيدا نوع من المعاد كان له خاص مثل كانت velhasıl o şey. Tamam. Başka vecih, başka diğer bu diğer, diğer vecih nedir? Bak. Ve huve ennehu, bak bu vecihil hasır. Başka bir vecih. İmma makul fi cevabı ma huve külli ya da zati. Ya fi cevabı ma huve olacak. Ev cevabı ev şeyin huve olacak fi zatihi.
Yok. O zaman külli diyoruz. Anlaşıldı mı? Külli. Ya makul cevabı ma huvedir. Ev fi cevabı eyyü şeyin huvedir. Fi zati bu zaten diyecek fasıldır. El-thani el-fasıl. Fi cevabı eyyü şeyin fi zati fasıldır. Vel evvel o fi cevabı ma huve olan imma bihasebi şeriketi fakat olacak. Yani ortak oldu, ortak paydayla beraber o cevap olur. Ama ayrı ayrı zikredildi. Mesela insan feres. Mahuma hayvan. Ama ayrı ayrı söylendiği zaman insan hayvan değildir. Hayvan natıktır. Feres hayvan değildir. Hayvan saldir. Anlaşıldı mı? Ev bihasebi şirketi ve hususiyeti ma'a. İkisi beraber olacak. Anlaşıldı mı? İkisi beraber olursa mesela ortak da aynı cevap. Mesela Zeydun Amrun mahuma insan. Sadece Zeyd mahuve insan. Bu da nev'tir. Anlaşıldı mı? Ve ethani en-nev vel evvel cins. Ve hâzâ icmalu ma fassalehu bi kavlihi. Anlaşılıyor mu? O zaman bak ve kad arafta anifen şeyden bahsetmedi e, Aradi'den. O zaman kad arafta anifen enne zatiye min hasrin fi selâseti ve huve ma'a vechl hasri ve leke fi vechl hasri vechun âkhar ve huve bu vecihte ennehu zati. Anlaşıldı mı? Zatileri söyledi sadece. Külli değildi zati. Zaten söyledi aynı zamanda küllidir. Mefhum?
Evet.
Ama küllinin altında aradi de var. Bu zati için söylüyor. Mefhum?
Evet.
Ve hâzâ icmalu ma fassalehu'l musannif bi kavli. Biz bunu bu bu ikinci hasır vechine niye ihtiyaç duydu? Zaten anlaşıldı vecih hasır veci yani bir veci söyledi. Niye ikinci söyledi? Aslında bunu bunu yani ve hâzâ icmalu ma fassalehul musannifu bunun için söylüyor. Anlaşıldı mı? Yani biz bu ikinci hasır vecini niye söyledik? Çünkü gelen gelen bunun tafsilidir. Gelen bunun tafsilidir. Onun için biz buna değindik ki gelen de daha kolay anlaşılsın. Mefhum?
Evet.
Ve hâzâ icmalu fassalul musannif bi kavli tabi musannifin kendi sözüyle tafsil ettiği bu söylediğimiz onun icmalidir. Yani onun özetidir.
Hı hı.
Nedir musannifin dediği? Diyor ve zatiyu. İmam makul cevabı ma bihaseb şirketi fakat sadece ortak iken onun cevabında gelir. Anlaşıldı mı? Yani iki, iki, iki nev'i ortak söylediğin zaman. Mesela insan ve feresi ortak söylediğin zaman.
Hı hı.
Cevabında hayvan gelir. Ama ayrı ayrı söylediğin zaman hayvan gelmez. O zaman diyecek bu cinstir.
Evet.
Ya hem şirket ve hususiyet itibariyle yine aynı gelir. O zaman insan gibi o diyecek o nev'tir. Anlaşıldı mı? Ya evet. E, ya da makul fi cevabi ma huve fi makul fi cevabi ma huve bihaseb ma huve değildir. Makul fi cevabi ev şeyin huve fi zatihidir. O da fasıl.
Evet.
Mefhum?
Hı hı.
Dedi ve zatiyu el ma'hud ellezî huve mâ lâ yekûnu hâricen hakikati cüz'iyat. Yani buradaki eliflamlar o geçen zatiye işarettir. Eliflam ahde zikridir demek istiyor.
Evet.
O gelen, geçeni biz nasıl tefsir etmiştik? Yedhulu diyordu ama biz ne diyorduk? Mâ lâ yekûnu hâricen hakikati cüz'iyat. Niye? Nev' de altına girsin diye.
Evet.
Yoksa nev' ya e, çıkacak. Yani ya vasıta, kal vasıta kalacak o zaman.
Evet.
Halbuki buradaki taksim nev'i de zatların altına almıştı. Onun için biz mecburen orada yani ma yedhulu ma la yekunu haricen olarak mana ettik. E bu da ona işarettir. O da o zaman ne buradaki zatı da nedir? Ma la yekunu haricen hakikat cüz'iyat.
Evet.
Mefhum?
Kendi cüz'üne hakikatin dışında değildir. İma beş değildir yani de, dışında değildir. Yani içinde de içinde midir değil o anlaşılmaz. İçinde ise o zaten şeydir. Ya fasıldır ya cinstir. İçinde de değilse nev'dir. Hariç olmayan içinde de değilse dahilde olmasa o zaman nev'dir. O şimdi diyor zati imam makum cami ma huve bihasebi şeriketi fakat. Ve fi ba'd nusakh el mahdati bihasebi şeriketi mahdati. Bedel fakat. Fakat yerine mahdati kullanmış.
Evet.
Ve mueddahuma vahid. Manaları birdir. Yani ikisi de fark etmiyor. He? Fakat da dese yani sadece şirket. Mahdat da dese yine sadece şirket.
Evet.
Ve fi ba'd nusakh lem yaka lem yaka şey'un minhuma. Bazı nüshelerde imam makum cami huve bihasebi şeriketi. Şeriket. E o zaman bu olur mu? Yani bu bazı nüshelere göre ibare doğru olur mu? Dedi ve la dayre fihi. Burada bir zarar yok. Niye? İdil hasru müstefatu min kasimihi. Çünkü gelecek diyecek İmam bihaseb şirketi mahdati. He? Kasimihi. Bihaseb şirketi mahda ima bihaseb bihaseb şirketi ve hususiyeti ma'a diyecek. Ve ima bihaseb şirketi ve hususiyeti ma'a. E bunu o zaman bunun anlamı nedir? Bihaseb şirketi sadece şirkettir. Bihaseb şirketi ve hususiyeti iki tanedir. O zaman mukabeletten anlaşılır. Anlaşıldı mı? Mukabeletten anlaşıldığı için yine sadece bir haseb şirketi dese mukabelet olmasa onun karşıtı o nev kullanılmasa o problem olur. Haseb şirketi. He? O zaman sadece şirket itibariyle anlaşılmıyor. Ama onun karşılığında eğer bir hasebi şirket ve hususiyeti varsa bu da sadece şirket ise o zaman bu sadece şirkettir. Yani fakatı zikrettiğimiz gibi anlaşılır. Ya da mahadatı zikrettiğimiz gibi anlaşılır. Anlaşılıyor mu?
Evet.
Yani zikredilmediği halde çünkü mukabeletten anlaşılır. Mefhum?
Evet.
Bak kel hayvan binisbeti dedik ve la dayre fi hasru misal min kasimihi. Onun karşıtı yani nev'te. Kel hayvanu binisbeti dedi ona karışmamış. Bunlar söylemişler onu. E, velhasıl yani bu, bu şekilde söylüyorlar zaten. Kel hayvanı binisbeti insan ve feres. Mesela hayvan insan ve feres nispetiyle. Mefhum?
Evet.
Hmm. Bir fayda, fayda şey orada ve la dayre fi bak. Mesela burada demiş bak. Li'ennel musannif rahimehullah kimden almış? Nimetzade'den. Li'ennel musannif rahimehullah kâle fi ta'rifin nev' el mukabil cins. Karşıtı o. Kasimi o. Kasim yani karşıt.
Evet.
De, demiş innehu makul bi hasb şirketi ve hususiyeti ma'a. Dememiş mi? Gelecek diyecek. E fe'ulime min zâlike ennel cisme ve makul bi hasebi şirketi fakat. Lel hususiyeti eyda. Çünkü karşıtı odur. Yani fakat demediyse biz de sadece şirket olduğu anlarız. Li vücudil mukabeleti bel cinsi ve nev'i birbirlerine karşı kullanmış. Fe innehu izâ zükire ma vahid min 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 el kısmeyni kaydun mümeyizun la hace ila ma'al kasimil âkhar.
Bir kasimde eğer bir fazla bir kayd varsa artık diğerinde zikretmeye gerek yok. Burada eğer e, nev'te hususiyet, şirket ve hususiyet diyorsa ve orada da şirket diyorsa artık fakat demesine gerek yok. Zaten ona karşı kullanıldığına göre o sadece şirkettir. Bu hem şirkettir hem hususiyettir. Mefhum bu güzeldir yani. Nereye geldik? Kel hayvan dedik. Nisbeten vel feres bak. Fe innel hayvane innema yaqau cevaben li kavlina mel insanu ve mel feresu mesela. Yani mel insanu vel feresu. He?
Evet.
La limel insanu fakat. Yani esas mel insanu vel feresu. Yani bunlar ikisi nedir? Yani mel ve mel feresu desen de o manadadır. Tamam. Yani o zaman cevabı nedir? Hayvandır. O şimdi eğer mel insanu vel feresu diyorsan bunların ortak paydasını soruyorsun. Bunlar nerede birleşiyorlar? Hayvanda birleşiyor. La limel insanu fakat. Mesela sadece insana hayvan diyemezsin. Mel, mel insanu dediği zaman yani el insanu ma huve ya mel insanu ma şeyden mahiyetten sorudur. Onun mahiyetin tümü neyse odur. İnsan mahiyetin tümü hayvan-ı natıktır. Ama insan ve feresin mahiyetin tümü sadece hayvandır. Yani çünkü or orada ancak birleşiyorlar. Ve la limel feresu vahdehu. Sadece mesela mel feresu cevabı hayvan değildir.
Evet.
Fe inne suale an ahadihima innema huve an tamam mahiyeti. Niye yani birisi dese, niye mesela mel insanu dediğin zaman niye yine hayvan olmasın? İnsan aynı zamanda hayvandır. Ama hayvanı natıktır ama hayvan da var hayvan insanda. Hayvanlık da var. Anlaşıldı mı? Yani canlılık, e, dirilik.
Evet.
Dedi fe inne suale an ahadihima innema an tamam mahiyeti. Mesela birisine soru birisi, birisi sorulduğu zaman onun mahiyetin tümü soruluyor. E ve leysel hayvanu tam mahiyeti külli minhuma. Bunlar her birisinin mahiyetin tümü değildir. Bel tamam mahiyetil müştereketi beynehuma. Hayvan nedir? Onlar işi arasında müşterek olan mahiyetin tümüdür. Mefhum?
Hı.
Ve huve ey zatiyul makulu fi cevabi ma huve bihasebi şeriketil mahzati el cinsu. İşte bu cinstir. Mefhum? Ve yursemu bu tarif edilir. Şimdi diyecek niye resim diyor bunlara, niye had demiyor? Diyecek ileride. Bi ennehu kulliyun mekulun ala kethirine muhtelifine bil hakaki fi cevabı ma huve. O zaman cins budur. Bir küllidir. Yani la yemna'u nefsu tasir mef'an huşiyeti beyne kesirine. Zaten külli oydu. Bir de makulun yani mahmulun. Makul mahmulun saklanıyorlar. Ala kethirine çok kişiye haml edilir. Muhtelifine bil hakak ve o kişilerin hakikatleri de farklıdır. Mesela insan, feres, bağıl, himar hakikatleri farklıdır. O fi, bir de fi cevabı mahu. Anlaşıldı mı? Tüm bu kaydların faydaları var diyecek. Mefhum?
Hı.
Peki kavate temeli bile.
Biraz.
He?
Nasıl?
Kavluhu külliyün. Bak dedi, dedi cinslerdir, küllidir. Bu cinsin. Bir tariflerde cins ve fas kullanılıyor ya. Cins kapsayıcıdır, fasları da çıkarıcıdır. Şimdi külliyün bir cinstir, şamil külliyer. Tüm külliler küllidir.
He? Ve kavlu makul külliyün ama makul bir küllidir. Yani mahmul küllidir. Makul ala ketirinedir. Anlaşıldı mı? Yani küllini makulunla vasıflandırdık. Dedi le teallaka bi kavl ala ketirine. Boş değil. Ala ketirine ona taalluk etsin diye. Ala ketirine ihtiyaç var çünkü. Anlaşıldı mı? Yani ala ketirine o yani mahmul ala ketirine. Ona müteallık olsun diye. Peki o tamam ala ketirine makulün bir faydası oldu. Peki ala ketirin faydası ne? Ve kavlu ala ketirine liyusefe bi kavli muhtelifin bil hakik. O da onda faydası odur. Muhtelif bir hakkı vasıflandırsın, vasıflansın diye. Ona sıfat olsun diye. Anlaşıldı mı? Peki muhtelifin bil hakikın mana faydası ne? Ve vel ihtirazu anin nev. Nev'i çıkarttık. Çünkü o da nev'de külliyün makul ala kethirine Zeyd, Amr, Bekir mesela insan. Hepsini, hepsini kapsar, hepsini kapsar ya. Ama muhtelif bil hakiki değil, hakikatleri birdir. Anlaşıldı? İşte muhtelif bil hakiki nev'i çıkarttı. Ve haseti, nev'un hasesi. Mesela dahik. Nev'un hasesi dahik gibi. İnsan hasesi değil mi? Yani dahik de mesela efratları Zeyd, Amr, Bekir onlar da makulun ala kethirinedir, çoktur. Ama muhtelif bil hakiki değildir. Vel fasıl garib. Fasıl garibi çıkarttı mesela natık. O da makul ala ketirinedir. Ama muhtelif bil hakiki Zeyd, Amr, Bekir hepsi natıkın altına girer ama muhtelif bil hakiki değildir. Mefhum? Ve peki onda demek faydası var. Hepsinin bak faydası var. Peki fi cevab ma huve'nin faydası ne? Ve kavlu fi cevab ma huve huve ihtirazu an fasıl ba'id. Mesela fasıl ba'id. Mesela insan, insan için maşi. O bir hakikate has değildir. Ma, insan da maşidir, feres de maşidir. Yani külliyün makulun ala ketine muhtelifin bil hakikidir ama fasıl ba'id fi cevabı ma huve değildir. Fasıl olsa ya fi cevabı eyyü şeyin ve fi zatidir ya da fi, fi cevabı eyyü şey fi aradidir. Arada am ise. Mefhum? Ve hassetil mesela cinsin hasesi. Mesela hayvanın hasesi. Hayvan cins değil mi? Onun hasesi mesela desek e, nami ona hase yapsak. İnsan ala ketine muhtelif bil hakiki delile çıkmaz. O da ala ketine muhtelif bil hakiki ama fi cevabı ma huve değildir. Çünkü hase, hase ise ma huve cevabından gelmez. Vel aradul am mesela arad-ı am. Maşi arad-ı amdan sayanlar. Sayanlara göre. Anlaşıldı mı? O da şey değildir. Ya da mesela mütenefis nefes alan. Arad-ı amdır. Anlaşıldı mı? O da külliyün makul ala ketine muhtelif bil hakiki ama fi cevabı ma huve değildir. Mefhum? Öyleyse felikül mel kuyudi fayda. Bu kaydın her birisi için faydası var. Femen kâle külliyün zaidun la taile tahtehu. Bazıları demişler. Külli, külliyene ihtiyaç yok. Niye söylemiş? Yani bir şey çıkartmıyor ya. Niye? İl mekul ala kethirin yughni anhu. Çünkü o ondan e, onu çıkartıyor zaten. Ondan, ona ihtiyaç bırakmıyor. Fakat eta bizain la tahte. O e, yani faydasız bir şey söylemiş olur. Bu faydasızdır diyen aslında o faydasız bir şey ortaya koymuş olur. Mefhum?
Evet.
Niye? Şimdi dedi külliyün niçin zikredilmiş? Makulle vasıflandırsın diye. Direkt desme el cinsu makulün güzel olmaz yani. Külli olma, doğru bilinmez mesela. Anlaşıldı mı? Yani bu zaten şeylerin, e, tariflerin e, şeyi amacı sadece şey değil, cami mana olması değil. Yani ihtirazı, ihtiraz için zikredilen kayıtlar değildir. Biraz da onu o, o muarrafi İdah etmektir. Öyle değil mi?
Evet.
Zaten o cem ve men o idaha bağlıdır. Yani idah olsun diye cem ve men oluyor. Bir, bir şeyleri çıkartıyorlar, bir şeyleri altına koyuyorlar. Anlaşılıyor mu?
Evet.
Vakat tekarrara, bak daha önce yerleşti. Ennehu la yecibu en yekune cemi'u kuyudi tarifi münhasire fil cami vel mana. Biz daha önce söylemişiz. Anlaşıldı mı? Biz diyoruz ya da kad tekarrara, yani alimler tarafından şey olmuştur. Anlaşıldı mı? Yani yerleşmiştir. Yani söylüyorlar, kabul ediyorlar.
Evet.
Tarifin bütün kayıtları yani cami ve mani olmakla sınırlı değildir. Bel kad yekunu ba'duha li mücerred tahkikil makam. Bazıları sadece o makam iyi anlaşılsın diye. Onu tahkik etmek için. Ve keşfil meram. Meram amaç anlaşılsın diye. Ve min zâlike terahum yakun. Bundan dolayı min ta'lildir. Ve lidâlike dese belki daha uygun olur. Ve min zâlike bundan dolayı terahum yekulune bakıyorsun diyorlar mantıkiler. İnne tarifati ve kuyudaha innema hiye li keşfil mahiyeti vel ihtirazatu tabi'un. Anlaşıldı mı?
Evet.
Diyorlar tarifler ve kayıtları mahiyeti ortaya çıkartmak içindir. E, bir faydası varsa yeterlidir. Vel ihtirazat yani bir, bir şeyleri çıkartmak, yani cami ve mani'te etkisi tabi'tir, tabi'tir. Yani o, o, o ortaya o, o, o mahiyet keşif olsun diye zaten bazı şeyleri çıkarıyorlar, bazı şeyleri alttan koyuyorlar. Hâzâ inqada hâzâ. Mefhum?
Evet.
Em herin.
Nasıl yani?
Dirêj dike.
Evet.
E, orada duralım o zaman. Şimdi diyecek niye niye yursemu diyor. Bu, da, bu tarif, bütün tarifler yursemu diyor. E, mantıkta had ile resim birbirinden farklıdır. Eğer zati, karib zatilerle olsa haddi tamdır. Zati ama cinsi ba'id olsa e, haddi nakıstır. Eğer içinde şey varsa mesela cinsi karible hası lazime ise resmi tamdır. Biz okuduk şeyde bunu bunları İsağoci'de. Eğer bunlar değilse resmi nakıstır. Anlaşıldı mı? Bu bunlara niye resim demiş, niye had dememiş? Bunun üzerine biraz konuşacağım. Mefhum? Uzayacak, okusak uzar. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.